Bir tane Samsung L C D L E D T V. Bu şimdi açılmıyor. Şimdi bunu teste alacağız. Evet, tekrar çekiyoruz. Tekrar fişe takıyoruz. Bak görüntümüz şimdi gerildi. Kablo takmamıştım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Fişi koyduk da şunu çekelim böyle. Televizyonu şu şekilde yapalım. Şimdi şurası şey yapalım. Takalım böyle power'ı. Evet. Şimdi fişe takıyoruz. Evet. Evet. Şimdi beş dakikalık böyle kumandasını alalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu an açılıyor. Açılıyor böyle. Tamam. Açıldı ya da kapandı. Ama normalde açılması şart. Yani görüntü aktarıyor, ses geliyor ama e, görüntü yok. Buradan belli oluyor ki invertör katındaki ledlerdir. Ledler yanmıştır. Hani biz bunun püf noktasını size göstereceğim. Tamire göndermenize gerek yoktur. Şimdi birazdan şunu fişe, fişe çekiyoruz böyle. Bundan sonra şunu tekrar indiriyoruz böyle. Evet. Power'ı çıkartıyoruz. Şu led şeyimizi de açıyoruz. Bunu komple çıkartıyoruz. Daha zaten ben bunu daha önce şey yaptım. Evet. Burada gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi anakart, anakartı biliyorsunuz. Şöyle anakart şu şekilde. Ya şunu biz e, sorun nereden buluyoruz? Şu led girişi. Hani power kısmından. Hani biz buradan bakıyoruz ya, buradan alakası yoktur. Şuradan bakıyoruz. Ledleri besleyen şurası. Şunu çıkartalım böyle. Evet. Şurada kaç saatlerimizdir?
İkişer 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 beş tane satırımız, beş tane satır ledimiz var. Yani beş tane şerit led vardır. Bu panele giden şeritlerden bir tanesi yanmış ve bunlar seri bağlı olduğu için bir tanesini aktarma yapmıyor. Buradan e, şey olmuyor. Yani burası çalışmıyor. Anakart, besleme kartı çalışmıyor. Biz bunu be, e, bir karartma yapacağız burada. Şuradan bir kısa devre yapacağız satırlardan. Hangi satır e, yanmışsa, hangi led satırı yanmışsa. Şunu e, kaçak yapacağız. Kaçağa düşüreceğiz bir satırını. Bundan sonra birlikte bakacağız. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Yani şunu gördüğünüz bir anakartımız. Anakartımızda sorun yoktur. Ki muhtemelen şuradadır. Şurayı besleyen lobi, yani invertör katını besleyen. Şurada, şurası invertör katı oluyor. Şurası da giriş oluyor. Yani biz bunu şöyle bir şey yaptık. Şöyle düzletelim böyle. Şu şekilde. Şöyle. Şu gel, şurası invertör katı. Burada herhangi bir e, omaj falan görmedik. Ben şimdi şurası şöyle bir şey yaptık. Şurasını şöyle bir şey yaptık. Şu paragrafını çıkarttık. Yani işin doğrusunu bilmeniz lazım. Evet, şurası. Şurası neresi neresi oluyor? Şuradan yazmışız. Yani evet, şurası. Şu birinci satırımızla birinci satırımız şu bire bağlıdır. Yani şuradaki bire bağlıdır. Birincisi ile ikincisi. Şurada ikimiz ikinci, üçüncü satıra bağlıdır. Yani şurası bağlıdır. İnvertör katının artı eksisi. Bunlar her birisi led, led, e, her, her birisi led şerididir. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Bak şuraya üçüncüsüne bağlıdır. Giriş çıkış. Bunlar her birisi bir artı oluşturuyor, bir eksi oluşturuyor. Üçüncü satırımız da e, bir, iki, üç, dört. dört oluyor. Üçüncü satırımız da dört oluyor. Buradan sayarsak. üç, dört. Evet, şu satırımız oluyor. Bunlar ve dört ve beş. Yani şu dört ve beş oluyor. Şuradaki dört ve beş. Yani şuradan hatlardan da belli oluyor. Şu yol hatlarından da belli oluyor. Şunları kısa devre yapacağız abi. Bunların içinden bir tanesi yanmıştır. Bunlar seri bağlıdır. Bunlar seri bağlıdır. Bunlar köprü oluşturacağız böyle. Ee, bir e, köprü telle köprü yapacağım. Basit bir tel çekeceğim böyle. Köprü yapacağım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört ve beş. beş satırı şase yapacağım ve fişe takacağım. Ledler yana e, e, fişe takacağım. Şunları şase yapacağım. Fişe takacağım. Ki ledlerin söndüğünü, e, monitörün açıldığını, yani led T V'nin açıldığını göreceksiniz.
Evet. Şuradaki ya şu televizyondaki işler umduğum gibi gitmedi. Yani monitör, led monitör, bilgisayar monitörleri gibi olmadı. Bilgisayar monitörleri iki tane led olunca bir tanesini seri bağlayınca bir tanesini köprü şase yapınca anakart çalışıyordu. Ama burada öyle olmadı. Çünkü ledler, yani şuradaki ledlerin hiçbirisi omaj gösterilmiyor. Yani e, kesin değiştirilecektir. Bu yüzden olmadı. Hani burada kartın çalıştığını gördüm ben açıkçası. Yani kartta anakart çalışıyor, kart çalışıyor, besleme kart çalışıyor. İnvertörler, e, invertörlerin testini yaptım zaten. E, kaç tane giriş var? Kaç tane giriş var? İki tane giriş var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane giriş var. beş tane girişini olmuyor. dört tane vardır. dört tane led, led, dört tane led girişi vardır. dört tane led girişi olunca şey oluyor. Yani burada şase yaptım açıkçası. Şurada. Bak. Şunları köprüleme yaptım bir bir. Olmadı. Çünkü neden buradan omaj olmuyor? Ledler yanmıştır. Yani bunun çıkartıp ledleri değiştirmen, değiştirmen lazım. Benim böyle bir imkanım olmadığı için hani dedim ya monitörler gibi yapacağım, olmadı. Bu testimizi de böyle, bu çalışmayı da böyle bitirdik. Yani ledlerin değişmesi lazım. Yani şuradaki ledler. Şunlar yanınca şu e, besleme kartı görev yapmıyor. Yani herhangi içinden e, hepsi yanmış olabilir. Bir kısmı yanmış olabilir. Yani bunların değişmesi lazım. E benim e, daha önce led değiştirdiğim olmadı benim. Çünkü e, bu ledler televizyon servislerinde bulunuyor. E şimdi benim elimde olmadığı için ben bunun testini yapmadım. Ben bunun çalışmasını yapmayacağım. Yani bu şekilde bu videoyu da böyle bitirdik. Yani bunun e, eğer elinizde böyle bir televizyon varsa, elinizde öyle bir televizyon varsa e, şu girişleri direkt mesela şunun testini alıyorsun. Voltaj çıkıyor mu? Çıkıyor, tamam. Anakartın voltajlar çıkıyor mu? Çıkıyor, tamam. Geldiğinizde buraya, burayı sökün böyle. Elinizde cihaz olacak böyle. Yani bu invertör katından kaçta kaç çıkıyor? İşte bu kadar bu kadar amper, bu kadar miliamper, üç yüz volt ya da yüz elli volt veriyorsunuz. Yani on iki volt power supply'de de yapabilirsiniz. Yani bir bir led testini şey yapmanız lazım. Ondan sonra ledlerin değişimini yaptıktan sonra bu kart taktığınızda bu kart tamam diyor. Yani hepsi döngü çalışıyor. Yani şimdi buradaki döngü çalışmamasının sebebi Şuradaki arkadaşlar bak. Şurada. Şurada invertör kartı var. İnvertör kartı iki tane çip kullanılmış. Bunları hem çıkış yapıyor hem giriş yapıyor. Yani birlikte e, birlikte çalıştığı için bir tanesi bir tanesi giriyor akım buradan. Bir tanesi de led yanmış, üzerinden geçmiyor. Şu bloka oluyor, şu da bloka oluyor. Şu bloka olunca şu da bloka olur. Oluyor. Neyse, bu videoyu da böyle bitirdik.